Merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıf Fen Bilgisi 1. ünitesi Mevsimler ve İklim konusunu işleyeceğiz. Konuyu daha rahat kavrayabilmemiz için iki kısma ayırdık. İlk kısmımız mevsimlerin oluşumu olacak. Öğreneceğimiz kavramlar dünyanın dönme ekseni, dolanma düzlemi, ısı enerjisi, mevsimler kavramları olacak. İkinci kısım iklim ve hava hareketleri. Kavramlarımız iklim, iklim bilimi, iklim bilimci, küresel iklim değişikliği olacak. Mevsimleri oluşturan iki tane sebebimiz vardır gençler. Birincisi eksen eğikliği, ikincisi dünyanın güneş etrafında dolanması ki bu 365 gün 6 saat sürer. Dünyanın günlük hareketlerini size bol bol soruda verecek ki kafanız karışsın. Dünyanın günlük hareketleri, yani dünyanın bir günde yaptığı hareket kendi etrafında dönmektir. Kendi etrafında dönmesiyle bir gün yani gece gündüz oluşur. Bunun mevsimlerle hiçbir alakası yoktur. Sorularda günlük hiçbir olayı mevsimlerde göz önünde bulundurmayacağız. Mevsimlerin oluşmasında ya da mevsimleri etkileyen şeyler hep yıllık olaylardır. Dünyanın güneş etrafında dolanması bir yıl sürer ve bu yıllık olayların hepsi mevsimleri etkiler. Ama günlük olayların hiçbiri mevsimleri etkilemez. Bu konuda sorularda sizi yanıltmaya çalışacaklar. Aklınızda bulunsun. Diğer bir olayımız mevsimleri oluşturan sebeplerden eksen eğikliğidir. Eksen eğikliği de dünyamız normalde düzdür gençler. Şu şekilde elips ve geoid yan yatmış yumurtaya benzer. Buna elips ya da geoid ismi verilmiştir özel isim olaraktan. Hayali çizgilerimiz vardır. Dünyanın tam ortasındaki hayali çizgimiz ekvator çizgisidir. Yukarıda bir hayali çizgimiz var. Buna yengeç dönencesi diyeceğiz. Aşağıdaki hayali çizgimiz de oğlak dönencesi olacak. Peki dönence ne demektir? Dönence güneş ışığının ilk ya da son olarak dik düştüğü nokta, yer anlamındadır. Yani yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasında güneş ışınları dik gelir. Bu tarihler değişir tabii ki ama bu dönence kavramını anlamanız için anlatıyorum. Bu iki dönence arasında güneş ışınları dik gelir. Onların haricinde yengeç dönencesinin üzerinde, oğlak dönencesinin altında güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmeyecek. Türkiye yengeç dönencesinin biraz üzerindedir. Bu yüzden Türkiye'ye güneş ışığı hiçbir zaman dik gelmeyecek. Diğer bir kavramımız eksen eğikliğiydi. Eksen eğikliği dünyamız normalde yan yatmış yumurta dedik. Elips ya da geoid olarak isimlendirilir. Bu şekle benzer. Ama dünyamız her zaman bu şekilde durmaz. Dünyanın güneşin etrafında dolanırken biraz sağa doğru yatık bir şekilde durur. Bu yatıklık derecesi nedir? 23 derece 27 dakikadır. Dünyamız 23 derece 27 dakika sağa hafif yatmış bir vaziyette güneşin etrafında dolanır. Bu hafif yatma olayına da eksen eğikliği diyoruz. Adı üstünde eğiklik. Diğer bir kavramımız dünyamız saat yönünün tersine döner. Saat yönü şu şekildedir. Saat 12, 1, 2, 3 öyle hayal edin. Saat yönü bu şekildedir. Dünyamız saat yönünün tersine döner. Diğer bir kavramımız Eksen eğikliğini göz önünde bulundurduk, hayallerimizde kurduk. Daha sonra yeryüzüne paralel olarak çizdiğimiz çizgi dolanma düzlemi olarak isimlendirilir. Dolanma düzlemi, bir de dönme eksenimiz var. Dönme ekseni de şu şekilde düşünün. Dünyamız hafif yan yatmış, güneşin etrafında dolanıyor. Aynı zamanda dünyamız kendi etrafında da dolanacak. Dünyamızın bir parça olarak düşünün ve ortasından şiş geçirdiğinizi hayal edin gençler. Ortasından dünyamızın şiş geçirdik. Dünyamız da kendi etrafında dönüyor. O geçirdiğimiz şiş dönme ekseni olmuş oluyor. Onun etrafında dönmüş oluyor dünya. Bu günlük harekettir. Gece ve gündüz kavramlarını oluşturur. Diğer olayımız kelime kutumuza bakalım. Yörünge kelimesi ne demektir? Yörünge kelimesi gök cisimlerinin başka bir gök cismi etrafında dolanırken izlediği yoldur. Ay dünyanın etrafında dolanırsa bu ayın yörüngesi olmuş olur. Dünya güneşin etrafında dolanırsa bu dünyanın yörüngesi olmuş olur. Uydular gönderiyoruz mesela yörüngeye, dünyanın yörüngesine. Dünyanın etrafındaki o uyduların döndüğü, dolandığı yol hiçbir zaman değişmez. Dünyanın güneşin etrafında gezdiği yol hiçbir zaman değişmeyecek. Ayın dünyanın etrafında dolandığı yol hiçbir zaman değişmeyecek. Bu yola yörünge diyoruz. Dönence ne demek? Dönenceyi demin açıkladık. Güneş ışınlarının dik gelebileceği son noktadır. Dünyanın iki türlü hareketi var. Demin de bahsettim. Kendi etrafında dönerse gece ve gündüz, yani bir gün oluşur. Güneşin etrafında dönerse mevsimler bir yıl 365 gün 6 saat oluşur. Size illaki sorularda güneşin etrafında dönmesi demez. Yıllık hareketler der. Bir yıl oluşumu der. 365 gün 6 saat der. Bu şekilde. Ya da işte bak sizi yanıltmak için gece gündüz hareketleri der. Günlük hareketler der. Bunlara aldanmayın sorularda. Eksen eğikliği önemli bir kavramdır. Eksen eğikliğinin sonuçları nedir? Eksen eğikliği sonucu şunlar oluşur. Mevsimler oluşur. Aynı anda kuzeyde yaz, güneyde kış yaşanır. Kuzey bölge dünyanın üst kısmı, yani Türkiye'nin olduğu kısım. Ekvatordan dünyayı ikiye ayırdık. Ekvatorun üst kısmı kuzey kutbu, ekvatorun alt kısmı güney kutbu olarak geçer. Kuzey kutbunda yaz yaşanıyorsa güneyde kış yaşanır. Biz dediğim yer kuzey kutbu oluyor. Biz kuzey kutbundayız çünkü. Biz ilkbahar yaşıyorsak onlar sonbahar yaşayacak. Biz kış yaşıyorsak onlar yaz yaşayacak. Biz de en uzun gündüz oluyorsa onlar da en uzun gece olacak. Yani her şeyimiz tam tersi olacak. O yüzden siz Türkiye'nin özelliklerini, yani Kuzey Kutbu'nun özelliklerini öğrenirseniz diğeri zaten otomatik tam zıttı olmuş olacak. Sıcaklık farkları ve basınç farkları oluşur. Gece gündüz süreleri uzar ya da kısalır. Güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Gölge boyları değişir. Yengeç ve oğlak dönencesi oluşur. Dönencelerin oluşmasının sebebi de eksen eğikliğidir mevsimler haricinde. Sorularda şu şekilde karşınıza gelecek.
X'te olduğu gibi ışınlar geliyorsa dar bir alanı aydınlatıyor. Soruda da gördüğünüz gibi, burada şekilde de gördüğünüz gibi dar alan aydınlanıyor. Y'deki gibi geliyorsa geniş alan aydınlanıyor. X'te dik açı gelmiş. Açı direkt yukarıdan dik bir şekilde gelmiş. Bu şekilde gelirse sıcaklık fazla olur. Gölge boyu sıfırdır. Yaz yaşanır. Bunu sorularda artık analiz ederken bol bol kullanabilmemiz lazım. Işık dik geliyorsa güneş ışığı kesinlikle o bölge yaz yaşıyordur. O bölge sıcaktır. Orada gölge boyu sıfırdır. Bu tarz yorumları yapabilmemiz lazım. Şu şekilde gördüğümüz gibi Y'deki gibi ışınlar eğik geliyorsa güneş ışınları geniş alan aydınlanıyor. Orada da gördüğümüz gibi daha geniş alan aydınlanmış. Sıcaklık düşük, gölge boyu fazla, kış yaşanıyordur ya da hava soğuktur, hava ılıktır. Bu tarz yorumları yapabilmemiz lazım. Bu tarihler önemlidir gençler. Tarihleri gözünüz kapatınca artık hayalinizde canlandırmanız lazım. Bu tarihleri ezberlemeniz lazım. Mevsimler ve iklim konusundan gelecek soruların %50'si bu tarihlerle alakalıdır. O yüzden bu tarihleri adınız gibi ezbere biliyor olmanız lazım. Bunu gerekir bu şekli çizer, buzdolabının üstüne yapıştırırsınız, duvara yapıştırırsınız. Yattığınız odanın kenarında bir yere yapıştırırsınız ama göz önüne yapıştırın ki bu tarihleri artık öyle bir hale geleceksiniz ki gözünüzü kapatınca bu şekli hayalinizde canlandırabilmeniz lazım. Bu önemli bir şekildir. Gelelim neler var burada. Dünya sol taraftaysa, güneş ışığı sağdan geliyorsa sorularda biz diyeceğiz ki 21 Haziran. Eğer tam tersi güneş soldan geliyorsa biz diyeceğiz ki 21 Aralık. Bu arada şu şekil karşımıza çıktı. Tarihler her zaman sabittir. 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık, 21 Mart. Bunları takır takır yazabilmemiz lazım. Diğer bir olayımız 21 Haziran'da biz yaz yaşıyoruz. Biz neredeyiz? Kuzey kutbundayız. Biz yaz yaşıyorsak güneş ışığı nereye dik gelecek? Yengeç dönencesine dik gelecek. Tamam. Bu yaz kış kavramlarından nereye dik geldiğini çıkartırsınız. Diğer bir olayımız 21 Haziran'ın özelliği yaz günleri gündüzler uzuyor. Yaz günleri hava 8'de kararıyor. Kışın hava 4'te 5'te kararıyor. Doğal olarak yazın daha uzun gündüz yaşıyoruz biz. Yazın en uzun 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşarız. 21 Aralık'ta da bunların tam tersi olacak. 21 Aralık'ta biz kış yaşıyoruz. Doğal olarak biz kış yaşıyorsak aşağısı yani Güney Kutbu yaz yaşayacak. Onlar yaz yaşadığına göre biz dedik ki güneş ışınları dik gelirse orası yaz yaşar. Doğal olarak güneş ışınlarının Oğlak dönencesine dik gelmesi lazım. Diğer bir kavramımız biz 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşamıştık. 21 Aralık'ta da biz en uzun geceyi yaşarız. Tamam. Tam tersi bu şekilde bunu da söyleyebiliriz. Biz 21 Aralık'ta en uzun geceyi yaşıyorsak 21 Aralık'ta Güney Kutbu da en uzun gündüzü yaşayacak. Her şeyimiz tam tersidir. Onlar yaz yaşıyorsa biz kış yaşayacağız. Gelelim 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerine. Bu tarihlerin özel ismi ekinoks tarihleridir. Ekinoks tarihlerinde ne olur? Güneş ışığı ekvatora dik düşer ve gece gündüz eşit olur. Şimdi burada sorularda bilmemiz gereken şu. Güneş ışığı ekvatora dik düşüyor ama güneş ışığı sağdan gelirse nasıl olacak? Soldan gelirse nasıl olacak? Bu kavramlar karışıyor. Mart'ta sağdan mı geliyordu, soldan mı geliyordu? Eylül'de nereden geliyordu? Bu tarz kavramlar karışıyor. Ekinoks tarihlerinde de şöyle bir şey yapıyoruz. Büyük bir S çiziyoruz gençler. Büyük bir S çizdik ve S'miz bize güneş ışığının nereden geldiğini bildiriyor. S'nin başı 21 Mart'a baktık. Nerede? Sol tarafta. Eğer soruda bize verdi güneş ışığı soldan geliyor ve ekvatora dik düşüyorsa, eksen eğikliği de ortadan kalkmışsa biz o zaman diyoruz ki 21 Mart tarihidir. Eğer güneş ışığı sağdan geliyor, ekvatora dik geliyor ışıklar, eksen eğikliği de ortadan kalkmışsa biz o zaman diyoruz ki 23 Eylül. Tamam, unutmayın. Bak güneş ışığı 21 Haziran'da da sağdan geliyor. 23 Eylül'de de sağdan geliyor. Ben sorularda bunu nasıl ayırt ederim? Şu şekilde ayırt ederim. 21 Haziran'da sağdan geliyor ama eksen eğikliği var. Burada dünya biraz yamuk duracak. 23 Eylül'de eksen eğikliği ortadan kalkar. Ekinoks tarihlerinde 21 Mart'ta ve 23 Eylül'de eksen eğikliği ortadan kalkar. Yani dünya dik duracak. Soruda dünya dik duruyor, güneş ışığı da sağdan vuruyorsa biz diyeceğiz ki 23 Eylül tarihi bu. Eğer dünya eksen eğikliği var, dünya biraz yamuk duruyor, güneş ışığı da sağdan vuruyorsa biz o zaman diyeceğiz ki bu tarih 21 Haziran tarihi. Sorularımızı ona göre çözeceğiz. Peki şeyi karıştırıyoruz, işte yengeç dönencesiyle oğlak dönencesini karıştırıyoruz. Nasıl yaparız? Onu da şu şekilde çözeceğiz. Terazi düşünün gençler. Terazinin kefelerine yengeç ve oğlak koydunuz. Hangisi daha ağır basacak? Oğlak daha ağır basacak. Doğal olarak burada da o şekilde düşünün. Oğlak dönencesi ağır olduğu için aşağı kısımdadır. Yengeç dönencesi hafif olduğu için yukarı kısımdadır. 21 Haziran'da biz yaz yaşıyoruz. Yani biz yaz yaşıyorsak güneş ışınlarının dik gelmesi lazım. Nereye dik gelecek? Biz neredeyiz? Kuzey kutbundayız. Yani yukarıya dik gelecek güneş ışınları. Yukarıda ne vardı? Yengeç dönencesi vardı. Oraya dik gelecek. 21 Aralık'ta kim yaz yaşıyor? Güney kutbu. O zaman güneş ışığının onlara dik gelmesi lazım. Demek ki 21 Aralık'ta da Oğlak dönencesine dik gelecek. Tamam. Bu şekilde aklınızda tutun. 21 Mart ve 23 Eylül ekinoks tarihlerinde ise gece gündüz birbirine eşittir ve Eksen eğikliği ortadan kalkar. Güneş ışığı ekvatora dik gelir. Bu şekilde özellikleri de aklımızda tutmamız lazım. Diğer bir olayımız, şöyle şifre de yapabilirsiniz. Ben akılda kalsın diye böyle bir şifre uydurdum. Yengeç dönencesi yaz. Yani 21 Haziran'da biz yaz yaşıyoruz ve yengeç dönencesine dik vuruyor. İkisi de Y harfiyle başlıyor. O şekilde de şifreleyebilirsiniz. Şifre olayı size kalmış. Diğer bir olay mevsimleri sorarlar. Hangi mevsim hangi tarihte başlar diye. 21 Haziran'da yaz yaşarız. 23 Eylül'e kadar. 23 Eylül'de sonbahar başlar. Ta ki 21 Aralık'a kadar. 21 Aralık'ta kış mevsimi başlar. Ta ki 21 Mart'a kadar. 21 Mart'ta ilkbahar başlar. Ta ki 21 Haziran'a kadar. Diğer bir olay sorularda şu gelir gençler. Güneş ve dünyanın birbirine uzaklığı mevsimleri etkiler mi? Etkilemez, çünkü şekilde de gördüğünüz gibi 3 Ocak tarihinde 148 milyon kilometre var aramızda. 4 Temmuz tarihinde 152 milyon kilometre var aramızda. 3 Ocak tarihinde biz kış yaşıyoruz. Aramızdaki mesafe az. 4 Temmuz'da aramızdaki mesafe çok ama biz yaz yaşıyoruz. Yani güneşin dünyaya yakın ya da uzak olması aradaki kilometre mevsimleri etkilemez. Bunu da unutmayın. Geldik ikinci kısmımıza, iklim ve hava hareketleri. Önce atmosferden bir giriş yapalım. Bu kadar detaylı bilmenize gerek yok. Sadece hem liseye hazırlık olsun diye hem de iyi kötü aklınızda taşlar yerine otursun diye detaya girdim. Atmosfer 5 tabakası vardır. Troposfer, straposfer, mezosfer, termosfer, egzosfer. Normalde bu tabakaların hepsi toplamda 10.000 kilometreye yakın yer kaplamaktadır. Kalınlık yapmaktadır. Ama bizim için yaşam alanımız troposfer kısmıdır. Yani 30-40 kilometre arasındaki yer troposfer olarak isimlendirilir. Bizim için bu kısım önemli. Peki bu kısımda neler olur? Hava hareketlerinin hepsi yağmur, dolu, fırtına, sis, bu tarz şeyler atmosfer sayesinde oluşur. Diğer bir olayımız, bizim nefes almamızı sağlayan, yaşamamızı sağlayan şey atmosferdir. Ayrıca atmosfer güneş ışığının zararlı olanlarını süzer, onları dışarıya atar ve faydalı olanları içeriye alır. Doğal olarak atmosfer bizi korur. Diğer bir kavramımız havada neler bulunur? Havada bunu sorarlar gençler. %78 azot, %21 oksijen, %1 de diğer gazlar bulunur. Şimdi insan düşünüyor, diyor ki her şey oksijene bağlı, yaşam oksijene bağlı, işte bitkiler, canlılar hepsi oksijen ihtiyacında bulunuyor. Doğal olarak oksijen daha fazla olması gerekiyor gibi düşünüyor ama maalesef oksijen %21'dir havada. %78 azot bulunur havada. Bunu da unutmayın.
Diğer bir kavram, atmosferde meydana gelen değişimlere hava olayları denir. Tanım olarak LGS'de çok tanım olaylarına girmezler. LGS'de şunu ister. Siz bir şeyler biliyorsunuz ama bu bilgiyi yorumlayabiliyor musunuz? Analiz edebiliyor musunuz? LGS'de o tarz sorular gelir. O yüzden işte dönence nedir? Ya da işte hava olayları nedir? Dolu nedir? Yağmur nedir? Bu tarz sorular çok nadir karşınıza çıkacak. Soru bankaları sorar bunları ilk aşamalarda konuyu kavrayın diye. Ama onun haricinde önemli olan tanımları bilmek değil. O yüzden tanımlara yoğunlaşmayın. Yorumlara yoğunlaşın. Mesela şu bir yorumdur. Bak, güneş ışığı dik düşüyor. Güneş ışığı dik düşüyorsa orada sıcaklık artar. Doğal olarak yaz yaşanan yerde demek ki güneş ışığı dik düşüyor. Bu bir yorumdur. Yorumları bu şekilde daha da ileriye götürebilmeniz lazım. İlerleyen zamanlarda soru çözüm videoları da ekleyeceğiz. Yukarı çıkıldıkça basınç azalır. Bunu da aklımızda baz şeklinde tutacağız. Çok karşınıza çıkmaz ama önemli bir bilgidir. Basınç konusunda da işimize yarayacak ilerleyen zamanlarda. O yüzden şimdiden öğrenmenizde yarar var. Bunu yukarıya ok çizdik ve baz yazdık. Basınç azalır yukarıya çıktıkça. Bu şekilde şifreledim ben. Siz daha farklı şeyler de yapabilirsiniz. Tanımlarımıza geldik. Havadaki gazlar ağırlıklarından ve sıcaklıktan dolayı basınç oluşturur. Yatay yönlü hava hareketlerine rüzgar denir. Rüzgarın hızını ölçen alete anemometre denir. Havadaki su buharını yani nemi ölçen alete de higrometre denir. Tekrar tekrar diyorum, tanımlarda boğulmayın. İlle tanımları öğreneceğim ya da ben tanımları karıştırıyorum diye moraliniz bozulmasın. Tanımlar sadece taşlar yerine otursun diye bahsettiğimiz şeyler. Siz olayların gidişatını, neden oluşuyor mevsim, nasıl oluşuyor onları bilin yeter gençler. Gelelim basınç kavramına. Basınç kavramı burada önemlidir. Alçak basınç ve yüksek basıncımız var. İki türlü. Alçak basınçta şöyle yapacağız gençler. Burada daha rahat anlayabilmemiz için. Alçak basınçta bulut çizeceğiz. Yüksek basınçta da güneş çizeceğiz ve gerisi otomatik kendi gelecek. Şimdi alçak diyor ama oklar yukarıya doğru çıkıyor, yükseliyor. Tamam, alçak diyor ama oklar yukarıya çıkıyor, yükseliyor. Yani yükseltici hava hareketi var. Bulut var ama aşağı kısım sıcaktır, aşağı bölgeler. Her şey tam zıttı oluyor. Yüksek basınca geldik. Yüksek diyor ama hava oklar aşağı doğru hareket ediyor. Yüksek diyor ama alçaltıcı hava hareketi var. Güneş var ama alt kısımlar soğuktur. Her şey tam tersi olacak. Diğer bir kavramımız rüzgarın yönü. Rüzgar yatay yönlü hava hareketleridir. Tanımını yaptık.
Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder her zaman. Bunu da ya diye şifreleyebilirsiniz. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgarımız her zaman hareket edecek. Denizler geç ısınır, geç soğur. Sorularda bu bilgileri verirler zaten. LGS'de soruda detaylı bir şey olursa parantez içerisinde size sorularda verir. O yüzden soru çözme kabiliyeti önce analiz yeteneğinize bağlı olacak. Analiz yeteneğinizi geliştirmeniz için bol bol kitap okumanız gerekecek. Böyle sadece konuyu bilmek yetmeyecek yani gençler. Bol bol soru çözmeniz ve kitap okumanız gerekecek. Gelelim diğer bir kavramımıza. Şu alçak basınç şekline baktık ve bunu yorumlamak gerekti. Nasıl yorum yapabiliriz? Şöyle diyebiliriz. Sıcaklık var aşağıda ve yükseltici hava hareketleri var. Yukarıda da bulut oluşmuş. Şu yorumu yapabiliriz. Isınan hava yukarıya çıkar. Geldik iklim ve hava olayları arasındaki farka. İklim geniş alanı kapsar. Uzun yıllar sonucu oluşur. 35-40 yılda oluşur. Kesin sonuçlardır. Değişmez. İç Anadolu iklimi geniş alanı kapsıyor bak. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, Doğu Anadolu iklimi, Güneydoğu Anadolu iklimi. Çok geniş alanı 7, 8, 10 tane ili, ilçeyi, bir sürü yerleri kaplıyor. Ama hava olayları öyle değil. Hava olayları dar alanı kapsar. Falan ilçesinde işte yarın yağmur yağacak. İşte Antalya yarın parçalı bulutlu. Kayseri yarın güneşli gibi böyle dar alanları kapsar. Nereye göre dar? İklime göre dar. İklim çünkü büyük bir alanı tarıyor. İç Anadolu diyor, Karadeniz diyor. İklimde mevsimlerden bahseder gençler. Kışın der, yazın der. O şekilde kelimeler geçer. Ortalama kelimesi önemlidir. İklimde ortalama kelimesi çok geçer. Hava olaylarında günlük, anlık, saatlik, dakikalık, işte bugün öğleden sonra şöyle olacak, öğleden önce böyle olacak, ikindi de şöyle olacak, akşam böyle olacak ya da işte bu hafta yağmurlu geçecek gibi böyle kısa şeylerden bahseder hava olaylarında. Cümlelerde bu kelimeleri, özel kelimeleri arayacaksınız. İklimde özel kelimemiz bir kışlık, yazlık, işte kışın, yazın gibi mevsimlerden bahseder. İkincisi ortalama der. Ortalama kelimesi geçer. Hava olaylarında da günlük, öğleden önce, öğleden sonra, akşam ya da işte bu hafta gibisinden kısa kelimeler geçer. Anlık kelimeler geçer. Hava olayları dar alanı kapsar. Hava olayları tahminidir. Akşam haberlerden sonra çıkan hava olayları ille öyle olacak diye bir şart yok. Yarın Antalya'da fırtına kopacak der ama bir bakarsınız günlük güneşlik olur. İşte bu hafta yağışlı geçecek der ama bir gün yağış yağar. Onun haricinde 5-6 gün hava gayet normal olabilir. Kesin değildir. Hava olayları ölçerler meteorologlar, değerlendirirler. Derler ki yani bu değerlere göre yarın yağmur yağması muhtemel derler. İhtimal yani.
Kesinlik yok hava olaylarında. İklimde bilim dalına, iklimde baş harfini i'yi çıkartırsak geriye kilim kalıyor. İklimde bilim dalına da bilim adamına da hep kilimle başlayacak. Oradan aklınıza kalsın. Bilim dalına klimatoloji, bilim adamına klimatolog denir. Hava olaylarında bilim dalına meteoroloji, bilim adamına meteorolog denir. İklimde şöyle bir şey var. Daha doğrusu her ikisinde de öyle diyelim. Bilim dalının sonu genelde loji ile biter. İşte dermatoloji, biyoloji, kardiyoloji gibi meteoroloji, klimatoloji, bilim dalı önemli bir şey. Sonuna böyle loji kelimesi gelir. Bu Latince ile alakalı bir durumdur. Oradan aklınızda kalsın. Eğer ikisini karıştırıyorsanız. Bilim adamları da hep sonu logla bitmiş. Artık bunu da nasıl şifrelerseniz gençler. Geldik küresel iklim değişikliği. Burada sebep ve sonuç önemli bizim için. Sebep ne olabilir küresel iklim değişikliğinde? Sera gazları. Peki bu sera gazları neler sonucunda ortaya çıkar? Fosil yakıtlar, ormanlık alanların tahrip edilmesi, parfüm, deodorant, böcek ilaçları, fabrikaların filtresiz atıkları, egzoz gazları, yangınlar sera gazlarına yol açar. Bu kötü gazlar atmosferin tepesinde bulut halinde birikir. Normalde olması gereken şu atmosferde güneş ışığı içeriye girer, yeryüzüne çarpar ve çıkar atmosferden geri dışarıya. Ama burada ne oluyor? Bu arada atmosferde demin de bahsettim. Zararlı güneş ışınları hiç içeriye bile giremez. Çarpar, direkt yukarıya çıkar. Güneş ışınları içeriye girdi. Normalde yeryüzüne çarpıp atmosferden geri çıkması lazımken ne oluyor? Sera gazlarına takılıyor. O pis gazlara takılıyor. Pis bulutlara takılıyor ve tekrardan içeriye yansıyor. Tekrar yukarıya çıkmak istiyor. Bulutlara, o sera gazlarına çarpıyor. Tekrar içeriye yansıyor. Derken normalde bir kere uğrayıp gitmesi gereken güneş ışını içeride 5 kere, 10 kere, 20 kere, 30 kere tekrar tekrar yansıyor. Doğal olarak ne olacak? Güneş ışığı içeride çok çarparsa içerinin sıcaklığı artacak. Gelelim sonuçlara. Mantığımızı kavradık, sebeplerimizi kavradık. İşte egzoz gazlarıdır, fosil yakıtlardır, fabrikadan çıkan kötü atıklardır. Bunlar işte ormanlık alanların tahrip edilmesidir. Çünkü orman oksijen üretiyor, havayı temizliyor. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Böyle 40-50 tane sebep yazabiliriz. Biz ana sebepleri yazdık aklımıza gelenleri. Sonuçlar ne olur? Güneş ışığı içeride çok çarparsa, çok yansırsa içeride sıcaklık artacak atmosferin içerisinde. Sıcaklık artarsa ne olacak? Mevsimler karışacak. Kışın normalde 2 ay 3 ay kar yağarsa İşte sera etkisi sonucunda, küresel iklim değişikliği sonucunda bir hafta yağacak, 3 gün yağacak, 5 gün yağacak. Normalde kış Kasım ayında geliyorsa Ocak ayında, Şubat ayında gelecek. İşte yazın ortasında pat diye dolu yağacak gibi. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar özellikleri iç içe girecek. Karakter değiştirecek, yapı değiştirecek. Diğer bir olayımız, sıcaklık artarsa ne olur? Buzullar erir. Buzullar nerede? Kutuplarda buzullarımız var. Belgesellerde izliyoruz. Kutuplarda işte fok balıkları var, kutup ayıları var, kar kaplanları var, kar tilkileri var, kutup tilkileri var. Bu tarz canlılar, soğuk seven canlılar, soğukta yaşayan canlılar bu işten zarar görecek. Doğal olarak nesli tükenme tehlikesi altına girecek. Su kaynaklarımız da tükenecek. Şöyle sera gazları atmosferin delinmesine yol açar. Atmosfer delinirse de yeryüzünde buharlaşan su buharları dışarıya doğru, atmosferin o deliğinden dışarıya doğru çıkacak ve gidecek. Normalde atmosfer tencere kapağı gibi düşünün. Tencerenin içerisinde su buharlaşsa bile kapağı çarpar. Oradan tekrar yağmur olarak yemeğin içerisine tekrardan düşer. Ama sera gazları atmosferi delerse, tencerenin kapağı delinirse ne olacak? O kapaktan buhar dışarıya doğru çıkacak. O yüzden su kaynaklarımızda tükenmesine yol açar. Küresel iklim değişikliğini de hallettik. Mevsimler ve iklim konusu bitti gençler. İlerleyen zamanlarda diğer konuları da anlatacağız. Soru çözümleri de gelecek. Kendinize iyi bakın. Özelliklerine, tanımlamalarımıza dikkat edin. Sorularda analiz yeteneğinizi geliştirmek için bol bol kitap okuyun. İyi günler, başarılar diliyorum.